Hocam, kul hakkının zararı kime olur?
Kul hakkının aslında en büyük zararı kişinin kendine. Yani bizler hep şöyle öğretilmiştir ya, işte insanların hakkına girmemek ya da ne bileyim kimsenin hakkında konuşmamak gibi gibi diyebiliriz buna. Yani insan en büyük hakka kendi hakkına girer. Yani siz başkalarını düşünmeden önce ilk önce kendinizi düşünmeniz gerekiyor. Ve helallik almak dediğimiz olayda da şöyle düşünün. Eğer bir insan ben helallik almak zorundayım diye düşündüğü bir şey varsa, bir olay ya da bir yaşadığı bir durum, ilk önce o olayın o kişinin bedeninde ve ruhunda herhangi bir zarar bırakmadığından emin olması gerekiyor. Ki o kişi hakkımı helal ediyorum dese bile o bedeninde eğer bir ağrı, ruhunda bir sızı bırakmış ise eğer, o şikayetleri geçene kadar hakkımı helal ediyorum dese bile helal etmiş sayılmayacak. O yüzden insanlardan helallik isterken ilk önce onların bütün bedeninde ve ruhunda nasıl hasarlara sebep olduğuna bir bakmamız gerekiyor. Bu sebepten arkadaşlar kimseyi kırmadan, dökmeden yaşamayı seçin. Ama ilk önce kendinizi kırmadan, dökmeden yaşamaya dikkat etmenizi tavsiye ederim.